Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, 5 yaşında akıllı mı akıllı, ama bir o kadar da yaramaz bir çocuk yaşarmış. Adı Cihan'mış. Cihan anaokuluna gidermiş, oyuncaklarıyla oynamayı, arkadaşlarıyla koşturmayı çok severmiş ama en çok sevdiği şey bambaşkaymış: geceleri gökyüzünü izlemek. Babasının ona hediye ettiği küçük, mavi teleskobu onun en değerli hazinesiymiş. Her gece annesi ona iyi geceler öpücüğü verdikten sonra, Cihan sessizce yatağından kalkar, parmak uçlarında yürüyerek penceresinin önündeki teleskobunun başına geçermiş. Gözünü teleskopa dayadığında sanki başka bir dünyaya ışınlanırmış. Ay Dede'nin yüzündeki komik çukurları inceler, gezegenlerin hangisinin daha parlak olduğunu tahmin etmeye çalışır, kayan yıldızları sayarmış. Yine böyle yıldızlı bir gecede, Cihan teleskobuyla gökyüzünü tararken, daha önce hiç görmediği bir şey fark etmiş. Uzaklarda ama çok uzaklarda, rengarenk ışıklar saçan, disko topu gibi parlayan bir nokta varmış. "Vay canına," diye fısıldamış Cihan. Zeki aklı hemen çalışmaya başlamış: "Acaba bu yeni bir gezegen mi? Yoksa uzaylıların partisi mi var?" Yaramaz tarafı hemen dürtermiş onu: "Keşke oraya gidebilsem." Cihan öyle içten dilemiş ki, birden teleskobun merceğinden pırıl pırıl bir yıldız tozu bulutu fışkırmış. Yıldız tozları odanın içinde dans etmeye, Cihan'ın etrafında dönmeye başlamış. Cihan kıkırdamış, çünkü tozlar onu gıdıklıyormuş. Sonra ne olmuş bilin bakalım. Yıldız tozları Cihan'ı usulca havalandırmış. Cihan şaşkınlıkla kendini pencereden dışarı, doğrudan gökyüzüne doğru süzülürken bulmuş. Ama hiç korkmamış, çünkü bu onun en büyük hayaliymiş. Aşağıda evler minicik kalmış. Rüzgar saçlarını okşarken, yıldızların arasından kayıp gitmiş. Rengarenk parlayan noktaya yaklaştıkça, bunun aslında Neşe Nebulası adında, kahkahalarla ve şarkılarla dolu bir yer olduğunu görmüş. Orada yaşayan minik, kanatlı varlıklar Cihan'ı güler yüzle karşılamışlar. Ona kuyruklu yıldızların sırtında kaymayı öğretmişler, Satürn'ün halkalarında seksek oynamışlar. Cihan hayatının en eğlenceli macerasını yaşıyormuş. Ama her güzel şeyin bir sonu varmış. Güneş doğmadan önce Cihan'ın evine dönmesi gerekiyormuş. Minik, kanatlı arkadaşlarından ayrılmak zor olsa da, onlara kocaman sarılmış ve tekrar geleceğine söz vermiş. Yıldız tozları Cihan'ı tekrar sarmış ve nazikçe odasının penceresinden içeri, yatağının üzerine bırakmış. Cihan gözlerini açtığında sabah olmuştu. Her şey bir rüya gibiydi. Ama avucuna baktığında, orada pırıl pırıl parlayan bir tutam yıldız tozu duruyormuş. Gülümsemiş. O gece yaşadıklarının gerçek olduğunu anlamış. O günden sonra Cihan yine yaramazlıklarına devam etmiş ama artık kocaman bir sırrı varmış. Teleskobuyla gökyüzüne her baktığında, Neşe Nebulası'ndaki arkadaşlarını hatırlıyor ve bir sonraki uzay macerasını hayal ediyormuş.
Kim bilir, belki bir gece yıldız tozları onu tekrar ziyarete gelirdi. Gökyüzü, Cihan gibi meraklı ve hayal gücü geniş çocuklar için sonsuz maceralarla doluydu.